Eslem, Muhammed Ali ve Musab'ın Macerası. Bir yaz sabahı güneş pırıl pırıl parlıyordu. Eslem odasında en sevdiği oyuncak bebekleriyle oynuyordu. Bebeğine yeni aldığı pembe elbiseyi giydirmiş, onu büyük bir özenle hazırlamıştı. O sırada dışarıdan gelen ayak seslerini duydu. Hemen pencereden baktı. En yakın arkadaşları Muhammed Ali ve Musab'ın ona doğru geldiğini gördü. Muhammed Ali her zaman olduğu gibi elinde futbol topunu taşıyordu ve siyah beyaz Beşiktaş formasıyla dışarıdaydı. Futbol oynamayı çok severdi ve bir gün Beşiktaş'ta oynamanın hayalini kurardı. Musab ise her zamanki neşeli haliyle akülü arabasının direksiyonundaydı. Hızlıca sürerken yüzündeki gülümseme hiç eksik olmuyordu. Araba kullanmayı çok seviyordu ve bir gün büyük gerçek bir araba kullanmayı hayal ediyordu. Eslem hemen kapıya koştu. Arkadaşlarına kapıyı açtı ve onları içeri davet etti. Muhammed Ali topunu göstererek "Bugün sana yeni bir futbol hareketi öğretmemi ister misin?" diye sordu. Eslem gülümseyerek "Tabii ama önce size yeni yaptığım bebek elbiselerini göstereyim." dedi. Hepsi Eslem'in odasına gitti. Eslem oyuncak bebeklerini arkadaşlarına tanıttı. "Bakın, bu benim en sevdiğim bebeğim. Adı Elif. Ona bu sabah yeni bir elbise yaptım." dedi. Musab gülerek, "Benim arabam da çok hızlı, yarış yapalım mı?" diye sordu. Muhammed Ali ise heyecanla futbol topunu yere koydu ve "Tamam ama önce futbol oynayalım, sonra hep beraber yarışırız." dedi. Dışarı çıktıklarında Muhammed Ali, Eslem'e futbol oynamayı öğretmeye başladı. Eslem topa nasıl vuracağını öğrenirken çok heyecanlıydı. "Topa ayak ucunla vur, Eslem, işte böyle." dedi Muhammed Ali. Eslem birkaç denemeden sonra topa isabetli bir şekilde vurmayı başardı. Hep beraber gülüp eğlendiler. Sonra sıra Musab'a geldi. O akülü arabasına binmiş ve parkta tur atmaya hazırdı. "Hazır mısınız?" dedi gülümseyerek. Eslem ve Muhammed Ali, Musab'ı izlerken alkış tuttular. Musab arabasıyla çevik hareketlerle dolaştı ve parkta küçük bir yarış düzenlediler. Hem futbol, hem oyuncak bebekler, hem de akülü arabalarla geçen gün üç arkadaş için harika bir macera oldu. Gün sonunda Eslem, Muhammed Ali ve Musab evlerine giderken birbirlerine teşekkür ettiler. Hem eğlenmiş hem de yeni şeyler öğrenmişlerdi. Eslem futbolun, Muhammed Ali ise bebeklerle oynamanın ne kadar keyifli olabileceğini fark etmişti. Musab ise hem arkadaşlarını eğlendirmiş hem de akülü arabasıyla büyük bir keyif almıştı. O gün hem eğlenceli hem de öğretici bir gün olmuştu.
Üç arkadaş birbirlerine her zaman destek olduklarını ve birlikte zaman geçirmenin ne kadar değerli olduğunu anladılar. Birlikte olmanın gücünü keşfetmişlerdi.